Arkadaşlar merhaba, ben Meltem Turunç, kanalıma hoş geldiniz. Yabancı dil sınavına hazırlanan arkadaşlar, sınava çok az bir vakit kaldı ve ben sizlere verebildiğim kadar taktik vermek istiyorum. Size bu sınavda çok çıkan bir e, konuyu anlatacağım. Daha önce noun clause'ları anlatmıştım. That bu sınavda çok fazla çıkıyor. Nasıl çıkar? Kuralları, taktikleri nelerdir? Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bazı kelimeler that alır kendinden sonra. Bunları gördüğünüz zaman that alacağını bileceksiniz. Çok soru çözerseniz zaten hemen o kelimeyi okuduğunuz zaman arkasından bir that arıyorsunuz. Bu nerede karşımıza çıkıyor? Cümle tamamlama sorularında çok fazla karşımıza çıkıyor. E, bu taktiği bilirsek bir iki soru cepte arkadaşlar. Şimdi that alan kelimelerin listesini yaptım size. Ekranda gördüğünüz gibi. Agree, announce, assume, believe, claim gibi vesaire. Bunlar aklınızda kalsın diye de birkaç tane karşımıza sınavda çok çıkacak şekilde örnekler verdim ve e, sorular da e, hazırladım arkadaşlar. Bakalım. It's understood from the passage that. Ne, ne yaptık? Understood'u gördük. Hemen that'le takip eder understand. Paragraftan anlaşılıyor ki Mercury is closer to Earth than Mars. Merkür'ün dünyaya, Merkür'ün dünyaya Mars'tan daha yakın olduğunu söylüyor. Ne demiştik daha önceki videomda? That olduğunu şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Bağlı cümleler, birleşik cümleler, fiilimsiler var biliyorsunuz Türkçe'de. İngilizce'de de bunu bize that veriyor. Bir fiil varsa o fiili, mesela gelmek fiili var, geldiğini diye çevireceğiz. Bir şey yoksa da olduğunu diye çevireceğiz. Eğer yardımcı fiille kurulmuşsa, is'le kurulduğu için olduğunu diye çevirdim that cümlesini. Şimdi en yaygınlarından bir tanesi understand. Gördüğümüz zaman that'i yapıştırıyoruz arkadaşlar. After the apple fell on Newton's head. Newton'un kafasına elma düştükten sonra he realized that. That takip eder realize, değil mi? Neyi fark etti? The earth pulled it through the ground. Dünyanın onu yere doğru çektiğini fark etti. Şimdi ne demiştik? Am is are varken that'i olduğunu şeklinde çevireceğiz. Bir fiil varsa burada ne var? Pull fiili var. Çekmek fiili. Çektiğini fark etti. Bir fiilimsi yaptı onu. Bir bağlı cümle yaptı. Birleşik cümle yaptı arkadaşlar. Çok fazla hakim değilim ama e, bu şekilde Türkçe karşılığı. It's mentioned in the text that. Değil mi? Ee, şeyde metinde bahsediliyor ki bla bla, bunlar paragraf sorularında çıkar. We can conclude from the passage that, burada da e, yukarıda olmayan mention ve conclude'u da ekledim. Bunlar da çıkarıyoruz ki E, paragrafta bahsediliyor ki bu mention'ı ve conclude'u da gördüğünüz zaman that'in takip ettiğini bileceksiniz. Şimdi örnekler üzerinde de gösterelim sınavda nasıl çıkar. Bakın, kural bir dedik, bu kelimeleri gördüğümüz zaman that'i yapıştırıyoruz. It's assumed that. Ne yaptık? Şimdi farz ediyoruz ki, kabul ediliyor ki, farz etmek assume. Şimdi ne yaptım? Hemen that getirdim otomatik olarak. Çünkü assume e, that'le kullanılan bir fiildir. Ve that genellikle, ya her zaman böyle değil ama pasif yapıda kullanılır. Pasif yapı var. It is assumed. Am is are fiil üçüncü halinde. Arkasından da bir başka cümleyi birbirine bağlamış. That nedir aslında? That, that yani noun clause kendi içinde bir cümle başka bir cümleyle bağlandığı zaman araya that getiriyoruz. İki cümleyi birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Ne farz edilen neymiş? An educational program should emphasize the valid aspects of the cultural and historical past. Bir eğitim programının e, kültürel ve tarihi tarihi e, geçerli açılarını vurguladığı, ne yaptık? Emphasize fiil olduğu için çevirirken vurgulamayı vurguladığı kabul edilir. İki cümleyi bağladık. Şimdi burada da that'li cümle bir e, cümledir. Öznesi yüklemi olan. Diğer tarafta da it is assumed var. It yine bir özne. Arkasından yardımcı fiil gelmiş. Arkasından ne gelmiş? Fiil gelmiş. Burada da bir cümle. İki cümleyi birleştirdik that'le. The World Watch ikinci sorumuz. The World Watch Institute reported last year. Report yine that alan bir kelime. Geçen sene Dünya Gözlem Enstitüsü rapor etti ki, neyi rapor etti? Approximately four of the five McDonald's restaurants that opened every day in two thousand five were outside the United States. iki bin beşte her gün açılan restoranların beş tanesinden dördü şey Amerika'nın dışındaydı dedi. Ne yaptık yine? E, açılan diye çevirdik open'ı. That'le birleştirdik iki cümleyi. Ben daha önceki derste that'i ayrıntılı bir şekilde noun clause'ları anlatırken söylemiştim. E, that bir cümlenin ya öznesidir ya da nesnesidir. Cümlenin başında geliyorsa, e, İngilizce'de biliyorsunuz cümleler özneyle başlar. Öznesidir. Sonunda geliyorsa da nesnesidir. Şimdi Dünya Sağlık şey pardon Dünya Gözlem Enstitüsü rapor etti. Neyi rapor etti? Şunu rapor etti. Neyi sorusuna cevap verdiği için burada that nesne görevindedir. Ne sorusuna cevap verseydi eylemi yapan kimdi? O zaman da özne olurdu. Geldik üçüncü sorumuza. Although we don't know exactly who invented the wheel. Şimdi tekerleği kimin tam olarak icat ettiğini bilmiyorsak da It is known. Known var. Known kelimesi ve pasif halinde kullanılmış. Biliniyor ki, bilinen ne? That arayacağım hemen şıklarımda. Edirne'de that some nations use it four thousand years ago. Bazı milletlerin onu dediğine de, şey tekerlek dört bin yıl önce kullandığıdır. Şimdi buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Bazı fiiller that alır. Biz bunları soru çöze çöze yapabiliriz. To be fiili varken, e, yani am is are was were varken that'i olduğunu şeklinde çevireceğiz. Fiil varsa da bunu e, fiilimsiye benzetip e, iki cümleyi birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi e, diğer sorumuza gelelim. Um, yine for more than a decade, on yıldan fazladır. Economists have maintained, maintained keep anlamında devam etti, sürdürdü. Yine that alıyor. The dollar was too expensive and its devaluation was unavoidable. Doların çok pahalı olduğunu, ne demiştim? Cümlede was var. Was were, am is are varsa, to be fiil varsa olmak şeklinde çevireceğiz that'i. Bu sizin çeviri sorularında da işinize yarayabilir arkadaşlar. Doların çok pahalı olduğunu ve devalüasyonunun kaçınılmaz olduğunu e, söylediler, e, sürdürdüler diyor. E, diğer sorumuza geçtik. There is a common belief throughout human history. İnsan tarihi boyunca ortak bir inanış var. Şimdi neymiş bu inanış? That hell or heaven will be visited after death. Ölümden sonra cennetin cennete ya da cehenneme gidileceğidir e, diye çevirdik arkadaşlar. Kural iki. Noun clause'un görevi cümleye nesne ya da özne olmaktır demiştik. Nesne olduğu zaman cümle sonuna gelir. E, cümle sonuna geliyorsa İngilizce'de cümle yapısı ne? Özne, yüklem, nesne. Yani subject, verb artı object. Değil mi? Nesne olarak geliyorsa kendinden öncesinde ne arayacağız arkadaşlar? Bir tane fiil arayacağız. Bir yüklem arayacağız arkadaşlar ki onu that cümlesiyle bağlayalım. That de bizim burada nesne konumumuzda. Bakalım örneğimize. That solar flares triggered geometric storm. Ee, solar flare'leri e, geometrik fırtınaları tetiklediğinden bahsediyor. Şimdi ne olabilir? Öncesinde ne dedik? İpucu olarak bir tane e, verb arayacağım, e, fiil arayacağım. Scientists used to think that. Bakın, bakın think ile bitmiş, düşünmek. Bilim adamları nasıl düşünüyormuş eskiden? E, solar flare'lerin geometrik fırtınaları tetiklediğini düşünüyordu. Değil mi? Var burada bir fiil. O zaman ben diğer şıklara bakmama da gerek yok. Ama içim rahat etsin. Ben her zaman soru çözerken diğer şıklar neden olmaz diye eliyorum. Tüm şıkları eledikten sonra doğru şıkka ulaşıyorum arkadaşlar. Siz de yine bakın diğerlerine. Bakalım. The findings were ambiguous. Şimdi Bulu, bulu, bulunan şeyler, buluntular <laughs> ne diyeyim? Ee, were ambiguous, belirsizdi. Bu kendi başına findings, buluşlar, e, bir özne var. Were yardımcı fiilim var burada zaten. Bununla bitmemiş. Ambiguous diyor. Nasıldı? Belirsizdi. Burada da nokta artık. Bu bitmiş bir e, cümle. That cümleleri yarım olur arkadaşlar. Bu özne yüklem bitti. Ve nesne. The astronauts were taken by surprise. Astronotlar şaşırdı. Yine noktalı bir cümle. Bitti, bu cümlenin devamı yok. The facts have to be suppressed. Gerçekler bastırılmak zorunda diyor. The results yine suppressed ile bitmiş. Ee, ve şeyi yok. Have to ile bitmemiş. Burada bir fiil var aslında ama that cümlesine uygun değil. The results of the experiment surprised everyone. Ee, ne diyor? Deneyin sonuçları herkesi şaşırttı. Ne yaptı? Şaşırttı. Olay ne oldu? Bitti. Ama diğerinde yarım bir cümle var. Öznesi var, yüklemi var, objesi yok. Biz burada that'i nesne olarak, obje olarak ekledik. Hiçbir öğesi eksi olmayan yapıya noun clause gelmez. Diğer seçenekler tam bir cümle fakat A şıkkı eksik ögeli bir cümle. Tamam. Son kuralımız arkadaşlar. Bazı kelimelerden sonra that gelir dedik. Ee, yarım cümledir ikinci kuralda ne dedik? Yarım bir cümledir that cümlesi dedik. Ee, ve son kuralımızda içinde sorma, arama, deneme, merak etme, öğrenme çabası, isteği olan, bunu hissettiren size kelimeler vardır. Bu kelimeler olduğu zaman arkadaşlar that kullanılmaz. Bunu da kafanızın bir köşesine yazın. Bunları gördüğünüz zaman şıkkı elemeniz kolay olsun arkadaşlar. Şimdi that the proportion of glia of neurons increases greatly as animals move up the evolutionary ladder. Şimdi comparisons of brain reveal that. Şimdi burada cümlenin anlamı çok da önemli değil ama e, beynin e, araştırması, kıyaslanması ortaya çıkarıyor ki reveal da zaten that alan bir kelimeydi. The proportion of glia to neurons. Nöron, um, gliaların, beyindeki gliaların miktarının nöronlara e, oranı increases greatly, çok yüksek bir şekilde artıyor diyor. As animals move up the evolutionary ladder. Hayvanlar e, evrime, evrim merdivenlerini tırmandıkça diyor. Ne demiştik ama bizim için önemli olan burada sorma, arama, öğrenme isteği, araştırma çabası gibi kelimeler. Diğerlerine bakalım. The, this hypothesis has still be tested. Test kelimesi var. Inquiry diyor. Neuro, uh, neuroscientists are pursuing the inquiry. Soruşturmayı pursue, takip ediyor, kovalıyor. Bundan dolayı that olmaz.
The capacity for learning is being investigated. Araştırmak kelimesi var. Yine olmaz. The problem has not been adequately researched. Research ne? O da araştırmak demek. Problem tam olarak araştırılmadı. That'le bağlayamayacağımız bir sürü kelime var burada. E, hepsi böyle bir arada olmasa da siz bir tane şıkkı da eleseniz bu da yanınıza kârdır arkadaşlar. Bir de that'in hangi fiillerle geldiğine sık sık soru çözerek ya da bunları ezberleyerek öğrenirsiniz. Cebinizde birkaç soru kalır arkadaşlar. Hem çevirilerde hem tamamlamalarda hem boşluk doldurmalarda, e, cloze testlerde de karşınıza e, çıkabilir. Ne dedik? Am, is, are, was, were varsa olduğunu diye çevirin that'i. Fiil varsa fiile geldiğini, gittiğini, yaptığını şeklinde ekleyerek yapabilirsiniz dedik. Bu kelimeler that alır. E, ikinci kuralımızda ne vardı? E, cümlede nesne ya da öznedir arkadaşlar. Son kuralımızda da araştırma, e, soruşturma, merak etme, test etme gibi kelimeler that almazdı arkadaşlar. Ve that bir cümlenin nesnesi ya da öznesidir. That'le de başlarsa öznedir arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.